Giriyorum.
Araca araca araca.
Araçla kaçıyorlar. Takip et, takip et.
Araca. Biz sarı neonluyu alıyoruz.
Lan lan.
bir sıfır dokuz başlangıç.
Tamamdır.
Victor bir devredebiliriz istiyorsanız.
Sakın kaybetmeyin arkadaşlar. Yok Victor bir devam edin. Uyarıları yapmaya başlayın.
Tamamdır.
bir sıfır sekiz başlangıç tarihi.
Yaklaşamıyoruz ki.
Sağa çektirme uyarısı yapsan şimdilik.
Duymaz yapayım mı şu an?
Sen dene şansını.
Yaklaşmamızı bekliyordum da. Araç sürücüsü aracın kontağını kapat, sağ şeride çek aracını. Tekrar ediyorum, aracı kapat, sağ şeride çek aracını.
Şahıs gözünüz önünde değil mi?
on sıfır dört efendim. Siz neredesiniz?
Arkanızdayım.
Şahıslar on elli, şahıslar on elli, şahıslar on elli.
on elli on elli.
Kod altı. Şahıslar ya- ayakta. Elleri kaldır.
Kal olduğun yerde, kaldır ellerini, kaldır ellerini, kaldır ellerini, kaldır ellerini.
Elleri kaldır. Elleri kaldır. Yerde kal.
Kal yerde kal.
Arkandayım Teğmen.
Şahısların durumunu kontrol edin.
Anlaşıldı diğer birimi. O arkadaşlar da yakalandı mı? Anlaşıldı dedim iki. Adım iki, adım üç. Arkadaşlar alıp sorgu odasına götürün. Biz bunları yakaladık.